Erciyes Üniversitesi'nde hastanelerde çıkan yangın korkuttu sevgili seyirciler. Erciyes Üniversitesi Hematoloji ve Onkoloji Servisi'nde tadilat sırasında çıkan yangın ekipleri harekete geçirdi. Çıkan kıvılcımın yangına neden olduğu ifade edildi. Ve dumandan etkilenen 11 hasta ve 13 personel de kampüs içerisindeki diğer hastanelere sevk edildi. Kayseri Valisi Şehmuz Günaydın, Sağlık Müdürü Ali Ramazan Benli, Erciyes Üniversitesi Rektörü Mustafa Çalış, Hastane Başhekimi Profesör Doktor Haluk Kutay Taşdemir de incelemelerde bulundu bölgede.
Bir anda şey mi oldu? Arabada yeleğim de var aslında, onu unuttum. Belki de aynı.
Yangına arkadaşlarımız çok kısa sürede müdahale ettiler. Yangını söndürdüler. Ancak duman nedeniyle etkilenen hem hastalarımız var hem personelimiz var. Şu anda tedavileri devam ediyor. Arkadaşlarımız konuyla ilgili araştırmalarını devam ettiriyorlar. Bütün hastalarımıza, personelimize geçmiş olsun. Rektörümüz burada, başhekimimiz burada, sağlık müdürümüz burada. Bütün birimlerimiz olayı yakından takip ediyor. Bütün hastalarımıza tekrar geçmiş olsun diyoruz. Sağ olun.